Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Süleyman. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Roblox serisine devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün Murder Mystery iki oynuyoruz. Ee, uzun zamandır oynamıyordum. Şimdi sizlerle beraber ben de oynayacağım arkadaşlar. Şimdi önceki bakalım şimdi ne olacak arkadaşlar. Tam olarak oyunu çok iyi bilmiyorum. Oynayamazsam kusura bakmayın. İşte katil var, masum var, şerif var falan filan arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kimin kazandığını falan gösteriyor. Arkadaşlar diğer videomu izlemediyseniz gidip izleyebilirsiniz bu arada. Hala bir mikrofon alamadım maalesef. Mikrofon alınca sizin size daha iyi gelecek arkadaşlar. Bu arada şöyle oyunun sesini kısacağım çünkü arkadaşlar oyunun sesi gelince bayağı cızırtı çıkıyor. Yani onu o diğer videomdan fark etmiştim. Kusura bakmayın. Bakalım ne olacağız? Masumuz arkadaşlar. Her zamanki gibi masumuz. Bakalım ne yapabileceğiz. Hiç kimseye güvenmeyeceğiz arkadaşlar. Herkesten uzak duracağız. Bu haritayı da pek bilmiyorum. Yeni galiba. Herkesten uzak durmam lazım. Herkesten. Arkadaşlar kız resmen aldı bizi biçti ya. Resmen aldı bizi biçti gençler ya. Arkadaşlar şu oyunu doğru düzgün oynamayı bilenler lütfen yorumlara yazsınlar. Görmüş olduğunuz gibi doğru düzgün oynayamıyorum. Şimdi onları bir izleyelim. Bakalım ne yapıyor. Bakın bakın. Hiç gizlemiyor bile kendini. Direkt bıçağını çekti, dalıyor. <laughs> Arkadaşlar bakar mısınız ya? Bunlar ne yapıyor burada? Bu buraya girmiş. Tek o kalmış sanırım. Oo baksanız arkadaşlar. Herkes ölmüş. Herkes. Ben tek değil. Bakalım bulabilecek mi? Arkadaşlar bu haritayı hiç sevmedim. Umarım diğer el doğru düzgün bir harita gelir. Arkadaşlar bu arada Roblox'ta e, başka sevdiğiniz oyunlar varsa yazabilirsiniz yorumlara. Ona göre onu oynayalım. Hatta ilerleyen zamanlarda sizlerle de oyun oynayabiliriz gençler. Neden olmaz? Hem Roblox'u ben iyi oynayamıyorum. Bari siz oynarsınız. Gücümüzü gösteririz arkadaşlar. Kazandı arkadaşlar bu. Katil kazandı. Maalesef kaybettik. Bu sefer daha iyi oynayacağım, emin olabilirsiniz. <laughs> Bakın katil kazandı. Bir de oyunda yeniyim. Silah desenim falan hiç yok. Yani önceden oyunu oynuyordum. Hesabımın şifresini unuttum.
Arkadaşlar bu arada böyle Roblox'ta bayağı bir içerik var yani. Roblox'ta içerikler bol. Sizlere çekeceğim zaten. Acaba sizin en pro oynadığınız oyun hangisi Roblox'ta? Onu da yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayalım. Yine masumuz arkadaşlar ya. Şuradan direkt uzaklaşalım. Lütfen katil çıkma. Benden kaçıyor görmüş olduğunuz üzere. Lütfen. Aa, kaç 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 kaç. Arkadaşlar geliyor. Hayır. Hayır geliyor. Hayır. Bu, bu kim? Arkadaşlar. Sık ona, sık ona, sık ona. Yok o değilmiş. Arkadaşlar şu an aslında Şerif'in yanında kalayım diyeceğim de Şerif de bana sıkabilir yani. Benden şüphelenip bana sıkabilir. Aha. Arkadaşlar. Aha bak. Aha. Arkadaşlar inşallah benden şüphelenip bana vurmaz. Aa burada birileri var. Aa. Arkadaşlar şu kız olabilir bakın. Şuradan izleyeyim bir. Arkadaşlar Şerif'in yanında gezelim. Bakın şu kırmızılı olabilir. Kırmızı saçlı. Niye bana sıktın Şerif ya? Arkadaşlar maalesef bana sıktı. Bir masumun canına kıydı vatan haini. Yani ama benim de suçum var. Adamı takip edersem olacağı bu. Şimdi böyle bir izleyelim bunları. Katil kim hala belirsiz yani. Hiç kimse, hiç katil kendini göstermiyor. Kim kazandı acaba? Şerif günü kurtar. Arkadaşlar Şerif kurtarmış ama yani beni de öldürdü. Masumun da canına kıydı. Yani ayıp be Şerif. Değil mi arkadaşlar ya? Bir yoruma ayıp Şerif yazarsınız artık. Şimdi yazardım da beni niye öldürdün diye. Bakın soru işareti atmış hatta. Ya ben o diğeri bunu takip ediyor diye ben de bunu takip edeyim dedim. Onu öldürmüyorsa beni de öldürmez dedim. Beni öldürdü arkadaşlar. <clears throat> Bu arada kostümüm kötü gelebilir size arkadaşlar. Şu an Robux'suz olduğumuz için kötü kostümlerle geziyoruz. İlerleyen zamanlarda neden olmaz. Arkadaşlar yine masum, yine masum. Yani bakın ne diyor? Kniver ve hayvan yok. İnelim bakalım buradan.
Oyun başladı. Ve burası arkadaşlar, burası çok kötü bir yer. Burada ölebilirim. Katil gelse beni çok güzel burada sıkıştırır. Hemen buradan gidelim. Abo abo bismillah. Ölürsem Heh. Arkadaşlar ölürsem sıkılır mısınız yani? Bence sıkılırsınız. Ya ne yap? Aha. Şurada aslında bu kim? Arkadaşlar bakın şimdi buraya giriyoruz. Lan bu ne? Kafam karıştı arkada. <coughs> Kusura bakmayın, biraz hastayım. Diğer videomda da dedim zaten. Oha ya. Nereden çıktı bu ya? Bir anda çıktı öldürdü. Çok kişi de öldürmüş zaten. Baksanıza hepsi geliyor yavaştan. İzleyelim isterseniz. Aha bak buymuş. Bu bizi öldürmüş arkadaşlar. Eğer katil olursak ilk hedefimiz bu olsun. Tamam mı? Ben unutursam siz unutmayın arkadaşlar. Buna bakalım. Aa ben bunu buradaki e, e, kostüm işte böyle durgun bir şey sanmıştım. Bunu canlı sanmıyordum. Meğersem bu canlıymış arkadaşlar. Bunu bu arada bulamaz bu gidişle. Bu gidişle bulamayacak bu arada. Arkadaşlar bu arada ne videosu çekersem eğlenirsiniz. Öyle video Roblox oyunlarını lütfen çekin. Ve böyle güzel oyunları söyleyin ki ben de zevk alayım, sizler de izlerken zevk alın. Aha bulacak mı? <coughs> A F K arkadaşlar sanırım. A buldu. Yani hak etti mi? Bence hak etti yani. Biz de bir murder olalım da, katil olalım da bize. Ya şerif de olabiliriz yani. Lütfen olalım, bir şey olalım. Hep masum olmuyor. Gidip şuradan harita seçiyorlardı sanırım. Hemen gidelim. Hangisini seçelim? Bence bunu seçelim arkadaşlar. Bu daha iyidir. Bu çok eski bir harita sanırım. Ben bunu hatırlıyorum. Önceden Roblox oynarken. Sanırım o kazandı. Onu oynayacağız.
Arkadaşlar burada sanki gizli bir yer vardı ya. Aynen bakın, gizli bir yer varmış. Hadi. Şerifiz arkadaşlar sonunda ya. Şerifiz. Müthiş. Şimdi bakalım katili bulabilecek miyiz? Lütfen kötü oynarsam kusura bakmayın. Yani belki katil gelecek, bizi öldürecek. Arkadaşlar nasıl sıkılıyor daha onu bilmiyorum ya. Ne oldu? Oha ya. Şimdi yazıyorsunuzdur bu kadar da botluk olmaz diye. Arkadaşlar ekrana tıklıyorum, sıkmıyor. O silah şeyine basıyorum, orada da e, basmıyordu. Şimdi ben merak etmeyin. Ben bu oyunu bir öğreneyim. Ondan sonra ikinci, beğenirseniz ikinci serisini de çekerim. Doğru düzgün bir böyle bıçak deseni falan da alırız. Müthiş olur. Arkadaşlar mouse'uma sıkınca ben mi ölüyorum? Öyle bir şey mi oluyor? Arkadaşlar. Arkadaşlar neyse, bence bu kadar video yeter çünkü on dakika olmuş. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.